Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu, bu kenarları çiçekli tülbent, tülbente güzel bir örnek başlayacağım. E, sadece kenarları çiçekli, polyester bir tülbent, markası A B. E, ikişer zincir çekerek kenarlarını tığladım ben. E, dediğim gibi ortası boş bir tülbent. Ben de kenarına sıralı bir örnek başlayacağım bugün sizlerle. E, hemen iplerimin e, tığ battıyı da gösterelim hatta başlamadan önce. Kenarı çok güzel tığlandı. Herhangi bir şekilde delinmedi. Polyester olmasına rağmen ben bu şekilde tığlamayı başardım. Nasıl tığladığım çok soruluyor, çok merak ediliyor bence. Ee, bunun için e, benim tığ battı videolarım var. E, köşesini nasıl tığladığımı, polyesterleri, ipekleri nasıl tığladığımı ya da telleyerek nasıl tığladığımı falan hep anlatmıştım. Onlardan yardım alabilirsiniz. Ee, YouTube'un oya, e, arama kısmına Oya Hanım tığlama yazdığınız zaman ya da tığ battı yazdığınız zaman bulacaksınızdır büyük bir ihtimalle. İki zincirle tığladık. Hemen iplerimizi söyleyelim. İpim arkadaşlar, markalar hep Altın Başak. dört yüz otuz dört numara yeşille tığladım kenarını. Ve seksen numara mor bir ipim var. Bununla yapacağım. Bu az kaldığı için hep video çekerken bunu gösteriyorum. Ee, hemen modelime başlamak istiyorum. Tığımı da söyleyeyim. Tığım da birkaç gün önce internetten sipariş ettiğim kartopu yirmi numara bir tığ. Kartopu tığlarla ilgili uçları güzel değil, çok takılıyor falan diye yorum gelmişti. Ee, birkaç videodan beri bunu kullanıyorum. Belki fark etmişsinizdir. Çok güzel tığ, çok güzel işlek takılmadan yapılıyor yani oya. Bu videoda da isterseniz dikkat edin, takip edebilirsiniz. Bir de oyamın içinde arkadaşlar şu küçük halkalardan kullanacağım. Plastik halkalar. Bunlar arkadaşlar iki boy oluyor zaten. Bir tanesi bu oya için olan, bir de daha geniş bir buçuk milimetre, bir buçuk santimetre genişliğinde olan e, havlu için olanlar var. Ben bugün bunlardan kullanacağım iç kısmında. Hemen başlamak istiyorum. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturayım hemen. E, sıralı bir örnek dedim ama sıralı örnekler genellikle biraz böyle sade olur. Bu çok gösterişli. Yani ben hem e, sıralı bir oya yapmak istiyorum hem de gösterişli olsun benim oyam diyenler bunu kaçırmasın bence. Bir defa doluyorum ilmeğimi oluşturduktan sonra geldim. Ve trabzanımı yapıyorum. Tığ battının altından girdim. Üzerine tekrar iki tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Yani bir sıra trabzan gibi düşünün. İki tane zincir çektim. Tekrar tığ battının altından giriyorum. İki tane zincir çektim. Tekrar tığ battının altından giriyorum. Bu şekilde on tane yapacağım önce. İki tane zincir çektim. beş oldu. iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battının altından bir trabzan yapıyorum. Böyle ilerliyor arkadaşlar. Şimdi hemen çiçeğinin yuvasına yap-, yuvasına gelelim. Çok güzel oluyor bu örnek. Hem sıralı bir başlayıp bitiriyorsunuz. Hem de çok da gösterişli. Kaç olduk? iki, dört, altı, sekiz olmuşuz. iki tane daha yapalım.
Ben çok beğendim. Kendime bundan yapmadım ama yaparım belki, çok hoşuma gitti çünkü. En son yapınca üstüne bir tane zincirimi çektim arkadaşlar. Burada bir tane örümcek yapıyorum. Çok uzun değil. İki tığ battı uzunluğu yeterli. Bunu yaptıktan sonra üstüne bir tane zincir çekiyorum. Az önceki gösterdiğim plastik halkalarımdan bir tane alıyorum. Plastik halkamın içine böyle ilmekten geçer gibi giriyorum. Bunu yaptıktan sonra bir, iki tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Halkamın içinden giriyorum. Çift kat çift kat çekip trabzan yaptım. Gene bir kere doladım. Gene aynı şekilde trabzan yaptım. Gene bir kere doladım. Yazmam kayıyor masanın üstünden aşağıya doğru. Tekrar üç tane yaptık böylece. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar bir kere doladım. Yine üç tane trabzan yapacağım buraya yan yana. Yine üç zincir çekiyorum. Yine üç trabzan yapıyorum. Yine üç zincir çekiyorum. Son kez üç trabzan daha yapacağım. bir, iki, üç. Bunu yaptıktan sonra başlarken üç tane zincir çek, pardon iki tane zincir çekerek başlamıştım. Bitirirken de iki zincirle bitireceğim. bir, iki. Geliyorum. Önce halkama tutturuyorum iki zincirimi. Sonra arkadaşlar buradan bu halkanın plastiği görünmesin diye burada bir zincir çekmiştik. O zincirin etrafından dolanıyorum ve buraya bir sık iğne yapıyorum. Üstüne tekrar bir sımsıkı zincir çektim ve bu şekilde bir örümcek daha yaptım. Bunu yaptıktan sonra bir kere doluyorum. Tığ battıda bir, iki, üç boşluk bıraktım. Dördüncüden giriyorum. Yine yeşille, yeşil ipimle on tane on tane trabzan yapacağım. İkişer zincir çekiyorum aralarda. Tığ battıyla aynı olsun diye. Hemen ben bunu hızlıca tamamlayayım arkadaşlar. Ben trabzanları tamamladım. Şu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Aynı on tane yaptıktan sonra gene aynı çiçek yuvasından bir tane daha yapıyoruz ve tülbentimizin kenarını bu şekilde bir dolanıyoruz. Şimdi üst kısmına geçmek istiyorum ben. Üst kısmında mor ipimi kullanacağım. Mor ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Alt kısmını yaparken kirpikli yapmamıştık trabzanları. Şimdi üstünü yaparken kirpikli yapıyoruz. Bir kere doladım. Geldim. Şu en başta bir ve ikinci trabzanın arasındaki iki zincirden giriyorum. Tekrar yapacağım. İpin arasından girdim galiba. Trabzanımı yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Trabzanın önünden giriyorum. Üst sırayı altını kirpikli yapmadık ama üst sırayı kirpikli trabzan yapıyoruz. Kirpiğimizi düğümledik. Düğümlediğimiz yer bir zincir sayılıyor. Üstüne bir tane daha zincir çektim. Bir kere doladım. Bir trabzan yaptım. Tekrar bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir kere zincir çekiyorum. Yine sıralı ama çok da güzel, çok gösterişli. Bu şekilde İkinci sırayı böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi çiçeğine geleceğim. Çok az kaldı. Çok güzel olacak bu bittiğinde. Ben çok beğendim gerçekten. Sıralı oya deyince hep insan dümdüz giden bir örnek bekliyor ama bu da çok güzel oldu. Ee, hem sıralı olup böyle bir başlayıp bitirilen hem de böyle güzel bir oya bulmuşken kaçırmamak lazım. Keşke fırsat bulabilsem de kendime de yapabilsem. Kendime diye bir örnek başladığımda zaten elimdeki yazmayı gören hemen niyetleniyor. Benim olsun, benim olsun. Biraz zincir çektim aralarda, mor kısmında. Düz renk tülbentin kenarında da çok güzel olur. Yeşil kısmını gene yeşil yaparsınız. Tülbentin renginden de üstünü gidersiniz. Çok güzel görünür bence. Şimdi bunu yaptıktan sonra en son bir tane zincir çektim. Örümceğimi yapıyorum burada. Örümceğimi yaptım. Bir defa doladım. Şuradaki ilk üç zincir çekerek bıraktığım boşluğa trabzan yaparak giriyorum. Bir tane bir girdim. Çift kat çift kat çıkıyorum. Bu şekilde dört tane yapacağım buraya. üç oldu. dört oldu. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Ters yönünü dönüyorum. Geldim. İlk yaptığım trabzanımın tepesine sık iğne ile zincirimi tutturdum. Bir tane zincir çekiyorum üzerine. Bir zincirimi çektim. Düz yönüne dönüyorum örneğimin. Burada arkadaşlar beş zincirimin altından bir tane sık iğne yapıyorum. Başlıyorum. bir, iki tane zincir çektim. Bir kere doladım. Çift kat çift kat çektim. Trabzan yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. beş zincir çekerseniz biraz fazla büyük oluyor çünkü. O yüzden dört çektim ben. Yaptığım küçük trabzanımın üzerine üç tane sık iğne yaptım. Dördüncüyü yuvadan yapıyorum. Minik böyle küçük küçük kirpikler olacak. iki tane zincir çektim. Bir defa doladım. Küçük bir trabzan yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Trabzanımın önünden girerek bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Dördüncüyü zincirimin altından tekrar iki tane zincir çektim, bir doladım.
bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Trabzanımın altından giriyorum önünden ve üç tane sık iğne yapıyorum. Dördüncüyü yuvadan. Böylece küçük böyle bir çiçeğim oldu. Burada üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. Örümcek yapacağım çünkü çok minik bir tığ battı uzunluğunda yaptım. Bir defa doladım. Sıradaki boşluğuma geldim. Aynısını tekrarlayacağım arkadaşlar yine. dört tane trabzan yapıyorum önce. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim, geri döndüm. İlk yaptığım trabzanımın tepesine beş zincirimi tutturuyorum sık iğne ile. Bir tane üstüne zincir çektim, düz yönüne dönüyorum örneğimin. beş zincirimin altından sık iğne ile girdim. iki zincir çekiyorum, bir defa doladım. Minik bir trabzan. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Tekrar dördüncüyü beş zincirimin altından yaptım. Bir öncekinin aynısını tekrarlayacağız arkadaşlar. Ben bunu ve diğerini tamamlayıp aşağı tarafa nasıl eklediğimi, nasıl devam ettiğimi göstereyim. Bunu hızlıca yapacağım hemen. Şimdi üç tane ben tamamladım. Örümcek yapıyorum tekrar arkadaşlar bitirirken. Örümceğimiz çok büyük değil. Her zaman başlarken ve bitirirken hem de yeşil kısımda yaptığımız şekilde aynı büyüklükte yaptım ben. Bir kez doluyorum. Şu aşağıdaki boşluktan giriyorum. Yine burayı da üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip kirpik yaparak tamamlayacağım. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum, düğümlüyorum. Bu şekilde hemen yapacağım ben. Modelim gerçekten çok güzel oluyor bittiğinde. Sıralı bir örnek. Yapılışı çok kolay. Ee, tek sırada bitirebiliyorsunuz. İki tur döndüğünüzde oyanız bitmiş oluyor. Yakma işiyle uğraşmıyorsunuz ve e, çok gösterişli, çok güzel oluyor. Mutlaka hepinize önerdiğim bir model. Deneyin. İnşallah güzel günlerde de kullanın. Güzel yazmaların kenarına yapın. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hepinizin ellerine sağlık.